İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat Galerisi, Fahamettin Akıngüç Özel Koleksiyon Desen Sergisi'ne ev sahipliği yapıyor. İstanbul Kültür Üniversitesi kurucusu ve onursal başkanı Fahamettin Akıngüç'ün yaşam boyu biriktirdiği koleksiyonuna ait otuz yedi eserin sanatseverlerle paylaşıldığı sergide Abidin Dino, Naci Kalmukoğlu ve Avni Arbaş gibi usta ressamların eserleri yer alıyor.
Resim daima oldu yaşamımda. Bütün amacımız Sanat Tasarım Fakültesindeki tasarım derslerini ve resim derslerini okuyan öğrencilere hizmet etmek, onlara resmi sevdirmek. Bu desen sergisini sırf desenleri hem ucuz olduğu için topladım hem de öğrencilere, tasarım dersi, dersi okuyan öğrencilere, resim dersi okuyan öğrenciler burada geliyorlar birebir, birebir.